Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün internet hızınızı ölçebileceğiniz en iyi siteyi göstereceğim.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Hemen vakit kaybetmeden Google açalım.
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible.
Evet, açtık.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Buraya Speed Test yazıyoruz arkadaşlar.
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Enter'lıyoruz.
I don't give a damn if you say you disapprove.
İlk baştakine tıklıyoruz.
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Hemen açılıyor burası.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're
Şimdi buradan internetimizi ölçmek için Go'ya tıklıyoruz. İlk başta download'u ölçüyor. Ondan sonra upload ölçüyor. Bakalım benim internetim kaçmış. Şimdi hızlıca ölçüyor zaten arkadaşlar, öyle beklemiyorsunuz. altmış. Benim genelde yetmiş civarı oluyor ama bu sefer altmış iki çıktı. Böyle ufak değişiklikler olabiliyor. Şimdi upload'u ölçecek. Bakalım benim kaç çıkacak. Ya bu ufak tefek değişikliklerin olması nedeni arkada uygulama falan açık olması lazım. Yani açık olmaması lazım, tam tersine. Sadece site olsun ki asıl internetiniz hızınızı ölçün. Yani arkada oyun varsa tabii ki de çok daha düşük çıkacak.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it.
kırk yediye on beş.
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid.
Evet arkadaşlar.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not gonna play it, I'll give it to you straight, man.
Şimdi bu siteyi önermemin nedeni diğer sitelerde uygulamayı indirmenizi falan söylüyor.
There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making.
Mesela iki saat onunla uğraşmak yerine direkt bu siteye giriyorsunuz.
Everybody here knows that you I don't wanna hear it anymore.
Go'ya tıkladığınızda zaten bir dakika iki dakika içinde ölçüyor.
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
Diğer sitelerde şimdi indirme olduğunda başka bir şey de başka bir uygulamaya da yönlendirebiliyor.
I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
Virüs programını falan atıyor.
It's about to head south.
Onları da indirtiyor. Arka plana başka şeyler de indirtiyor. Gerek yok. Buna girin. Direkt e, interneti ölçün. Zaten bir kere ölçtüğünüzde aynı internette aynı modem olduğu sürece hızda pek değişiklik olmayacak. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer başka bir sorunuz falan varsa sorabilirsiniz. Yan, elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Eğer internetiniz kötüyse de onun için yeni bir video yayınlayacağım. Onu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.